Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda çok ama çok heyecanlıyım. Hep beraber koskocaman bir aile olduk ve sizlerle beraber, dostlarımla beraber 100.000 aboneyi geçmiş olduk arkadaşlar. İnanılmaz heyecanlıyım. Bugün hem ay sonu hem 30 Ağustos bayramımız için ve 100.000 aboneye özel harika bir çekilişi sizlerle paylaşmaktan gurur duyarım. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Hemen şartlarımızı söyleyelim. Şartımız çok ama çok kolay, çok ama çok basit. Tek bir şartımız var zaten. Amacımız hem hediye vermek hem de Resul Hoy 2 kanalını güçlendirmek. Bu kanala bir şey olduğu zaman oradan sizlere yine harika bilgiler vermeye devam etmek. O yüzden çekiliş şartımız çok basit. Bu video altında bulunan linke tıklayarak karşınızda çıkan videonun altına bir defa katıldım yazıp karşınıza çıkan Resul Hoy 2 kanalına abone olmak. Bunların hepsini titizlikle kontrol edeceğim. Çünkü şimdiye kadar böyle hediyeler vermedim diyebilirim. Yapmanız gereken çok basit. İzlemiş olduğunuz bu videonun altındaki linke tıklayarak karşınıza çıkan Resul Hoy 2 kanalına abone olup karşınıza çıkan videonun altına bir defa katıldım yazmanız yeterli dostlarım. Her hesap sadece bir kere katılım yapabilir. Aynı hesaptan 6-7 defa katıldım yazan arkadaşların çekiliş hakları iptal olacaktır. Bilginiz olsun. Her hesap sadece bir kez katılabilir. Çekiliş hakkınızı çoğaltmak sizlerin kendi elinizde. İstediğiniz kadar hesaptan katılım yapabilirsiniz. Ailenizin her bireyinin, aileniz ve tanıdığınız, kuzenleriniz olur, arkadaşlarınız olur. Her bireyin kendi özel hesabından bir kere katılım yazarak ve Resul Hoy 2 kanalına abone olarak çekiliş hakkınızı istediğiniz kadar katlayabilirsiniz. Bir insanın bir çekiliş hakkı da olabilir, 20 çekiliş hakkı dahi olabilir. Bu sizin elinizde. Bu kadar basit. Peki gelelim ne vereceğiz bu 3 büyük ödüle? Resmen 3 çekiliş tek videoda olmuş olacak dostlarım. Vereceğimiz ilk ödül. Daha önce hiç vermemiştim. Görmüş olduğunuz kafeste, görmüş olduğunuz siyah beyaz serama çiftimizin iki oğlu var. Bu oğlanlardan biri küçük, biri de büyük arkadaşlar. Şöyle dışarıdan çekelim. Küçük olan yola gelmeyebilir. O yüzden sürprizimiz Büyük olanı vermek size de bu yakışır dostlarım. Görmüş olduğunuz şu küçük civcivden yaklaşık 15-20 gün büyük olan ilk oğlumuz, yani siyah beyaz çiftimizin ilk oğlunu kazanan arkadaşa vereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz Serama oğlum çekilişte birinci seçenek. Hiç tavuk vermiyorsun, hiç tavuk vermiyorsun diyenlere özel de görmüş olduğunuz ispenç 4 aylık beyaz tavuğumu da hediyelerimizden ikinci seçenek olarak da onu sunuyorum. Harika bir tavuk, kar beyaz arkadaşlar. İkinci seçeneğimiz de beyaz kar beyaz ispenç tavuğumuz oldu. Gelelim üçüncü seçeneğimize arkadaşlar. Görmüş olduğunuz yumurtaya yeni başlamış çim bıldırcınlarımızdan bir dişi bir erkek takım olarak hediye edeceğim. Gelin dördüncü hediyemizi de ekleyelim. Görmüş olduğunuz çim bıldırcınlarımızdan 24 adet karışık yumurtayı da dördüncü seçenek olarak sizlere sunuyorum. Bir tavukçu daha ne verebilir dostlarım bilmiyorum. Bu arada katılım sayısı çok olacağı için sadece birinci çıkan arkadaşa ödül vermek içime sinmedi. İnanmayacaksınız ama bomba bir seçenek sunuyorum. Ve bugüne kadar bunu da hiçbir şekilde yapmadım. Bu hediye çekilişimizde kazanan bir kişi değil, iki kişi değil, üç kişi değil, tam tamına 4 kişi arkadaşlar kazanmış olacak. Yani ilk 4 kişi saymış olduğum ödüllerden birini seçecek. Peki bunu nasıl seçecek? Yine bunu söylemek istiyorum çünkü çok soru soruyorsunuz. Diyelim ki birinci belli oldu. Birinci arkadaş saymış olduğum 4 seçenekten birini seçecek. İkinci arkadaş kalan 3 seçenekten birini seçecek. Üçüncü arkadaş kalan 2 seçenekten birini seçecek ve sonuncu dördüncü arkadaş da kendisine ne kalıyorsa onu seçecek. Bu kadar basit. 4 kişiye birden hediye vereceğim. Çekiliş süremiz bir hafta arkadaşlar. Bugün cumartesi yayınladık. Önümüzdeki cumartesi akşam 6'da sonucu sizlerle paylaşmış olacağım. Ödülü kazanan arkadaşların bana ulaşmak için tam bir hafta süresi var. Bir haftadan sonra ikinciye geçer. İkinci ulaşmazsa üçüncüye geçer. Bu şekilde bu arada ilk 4 kişiden biri ulaşmazsa 5. sıradaki arkadaşa da sıra kayabilir. 6. sıradaki arkadaşa da sıra kayabilir dostlarım. Bilginiz olsun. Diyelim ki kazananlar 4 seçenekten 4'ünü de ayrı ayrı aldılar. Yol ücreti kazanan arkadaşa ait olmak üzere şehirler arası otobüsten otogarla göndermiş olacağım. Hadi o zaman katılmaya başlayalım dostlarım. Resul Hoy 2 kanalında sizleri bekliyor olacağım. Hoşça kalın.